Merhaba arkadaşlar. Bu e, videomuzda Excel ile ilgili yeni bir özelliği e, göstermek istiyorum. Bu da dosyada yeni bir Excel dosyasının nasıl açılacağı ile ilgili. E, şimdi yeni bir Excel dosyası açmayı biliyoruz diyeceksiniz ama burada bir sürü yeni şablon var. Gördüğünüz gibi e, pivot e, te, e, table üreticisi, formül üreticisi vesaire gibi bir sürü e, hazır şablonlar mevcut. Ben bu e, genelde Excel öğrenenler iş amaçlı öğrendiği için iş e, ile ilgili hazır şablonlara bakıyorum. Gördüğünüz gibi burada e, proje izleyicisi, projeler için yapılacaklar listesi, çalışan devam listesi, kar zarar tabloları gibi çok güzel tablolar var. İndirip işinize yarayacak olanları e, kullanabilirsiniz. Mesela ben burada çalışan nöbet çizelgesini tıkladım. Oluştur dediğiniz anda size bir çalışan nöbet çizelgesini indirmekte. Eğer sizin gör-, işinizi görecek bir çizelge ise kendiniz de kullanabilirsiniz. Renklerini değiştirebilirsiniz. Ee, e, işlemleri farklılaştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hazır e, işlemler ekleyebiliyorsunuz. Bunları kurcalamanızı tavsiye ediyorum. Ben birkaç tane indirdim. Örneğin e, öğrenci programı. Öğrenci ders programını burada e, haftalık olarak oluştur, e, oluşturabiliyorsunuz. Yan tarafta ise e, gördüğünüz gibi bayağı ciddi bir formülasyon kurulmuş bu e, kısımlarda. Ders listesini görebiliyorsunuz. İşte haftanın hangi günü hangi dersin olduğu şeklinde <laughs> yerini vesaire kendiniz seçebiliyorsunuz. Buna benzer çok e, fazla sayıda hazır şablon bulabilirsiniz. Benim tavsiyem bu konuda kendiniz için bunları bunlara bakmanız, kendi takvimlerinizi oluşturabilirsiniz çocuklarınız için vesaire, eğitim amaçlı. Bunlara oturup <laughs> bayağı bir zaman ayırmanız ve işinize yarayacak olanları tek tek seçip sizin veriminizi artıracak olanları tek tek seçip bir kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Yalnız bunlarda şöyle bir e, şey şeye dikkat edin. Her indirdiğiniz menüdeki her e, şeyi, her e, tabloyu oluşturamayacaktır. Çünkü bazıları e, Project veya Visio tarzı e, programlar e, programlar için hazırlanmış hazır şablonlar. Ama e, indirin, kontrol edin. E, kendiniz için e, bu sistemleri e, deneyebilirsiniz. E, hangilerinin size faydalı olacağını kendiniz karar verebilirsiniz.